Sevdim.
Selam arkadaşlar. Hile 5'ten herkese selamlar. Hediye gönderme etkinliği var. 14 gün vermişti. 3 gün kaldı. Şu kankı geçen sene çıkarttıydım. Bu kankı geçen sene çıkarttıydım o büyük kristalden. Bu sene de Thanos'u çıkarttım. Yeni çıkarttım o Thanos'u da. Yani şu büyük kristalden, 300'lük kristalden. Şu ittifakta bir doktor Udu açmış. Şu benim ban yedi hesabım. Daha önceden oynadıydım. Ban yedim. Halbuki hilesiz oynuyordum. Bu ittifakı ben açtım. Ölümsüz kardeşler dedim. Şu görev verdiklerim hep benim hesaplarım. Görevli kişiler hep benim hesabım. Diğerleri de bunlar yeni yeni katılmış çoğu da. Şuna da yeni bu sene yeni, bunu da yeni açtım bu hesabı da. Buna da kang çıktı bu hediye gönderme etkinliği. Bundan şu hesaba tam 8 tane 8 6 7 tane gönderdim de bir tane bile tutmadı. Kang ya da Thanos bir tane 3 4000 3000'lik 6 yıldız çıktı. İşte böyle. Şimdi hikaye bölümlerini izliyorum. Hikaye bölümlerini izliyorum. Yani
Evet, kafayı yemiş.
tek bu şeyde de ben ilk şey açtım. Tek oynadım.
Yani tek tur attım burada. Üçüncü sahneyi yüzlemeye çalışıyorum. Şey yapmaya çalışıyorum işte. Bu birinci sahnenin şeyi tek tur attım. Üçüncü sahneyi de tek tur attım. Ondan sondan başladım işte. Yüzlemeye üçüncü sahnenin de. Bu birinci sahneyi yüzlersem yaklaşık bir 300 kredi falan toplam veriyor herhalde. 300-400 kredi toplu veriyor. Burayı ben tek tur attıydım. Hangi yoldan gittiğimi de bilmiyorum. O yüzden bir yoldan başladık. Öyle başladık. Şimdi büyük hesaplarıma geçeceğim zaten. Bazı hesaplarıma da hediye gönderme etkinliği gelmedi. Onlarda 400-500 kredi var ama harcayamıyorum. Hediye rozeti gelmedi. Şuraya bir tek tur atayım artık hangi yoldan gittiysem. En son tek tur attığımda 32, %32 tamamdı. Şimdi bu yolda bakalım kaçta kaçını tamamlamış olacağım.
Yani hile 5 dediğime bakmayın yani. Hilesiz oynuyor oyunu. %32'den %56'ya çıkardık. İyi, devam edelim. Şimdilik bu kadar. Başka hesapla görüşmek üzere.